Ama tabii kul hakkı işleri sıkıntıya sokar arkadaşlar. Kul hakkı işleri, zulümler sıkıntıya sokar. Yani insan kendiyle Allah arasındakilerde yine itibar son nefesedir. Sonunun temizliği geri silebilir. Ama kul hakları meselesinde aman aman aman. Buna dikkat et. Geçen bir hacı efendiden konuşuyorum. O da bir görevde yani resmi görevde. Yahu dedi bu namazlılar, bu abdestliler yemediklerini yedi yazıyorlar, memurları söylüyor. Şunu şöyle yapıyorlar, bunu böyle saatinize, yani öyle bir kul hakkı var ki helal haram dümdüz dedi ya. Namaz abdestliden bahsediyor ha. Namazda abdest, o, o gavurun hakkı, bu FETÖ'nün hakkı, bu bilmem nenin hakkı, al götür helal olsun. Öyle bir şey yok ya. Sen devlet kurumundasın, kamu hakkı, kamu malı, kamu malı ne demek? Herkesin hakkı, tüy bitmemişin hakkı. Memur ne demek ya? Memur, devlette görevli demek. Memur ona derler da, öbür türlü işçi oluyor zaten yani. Memursun da mübarek adam. Bunun İmam Rabbani Hazretleri kuruş haram kul hakkı geçmişse onu sahibine iade etmek, efendim trilyonlar katır trilyon şimdiki paralarla sadaka vermekten eftaldir. on trilyon sadaka mı vereyim? Yoksa bir kuruş birinden hak geçmiş bana onu geri mi vereyim? Vallahi on trilyon bu bir kuruşu ödemez. Bunu sahibine iade et. Ne buyuruyor mektubatta ve sair bütün kitaplarda? Bir kimsenin üzerinde bir kulun hakkı kalsa onu bekletirler, bekletirler, cennete sokmazlar. Velev kâne amelu amele seb'ine nebiyye. yetmiş peygamber kadar ibadet çıkartsa, yetmiş peygamber kadar ibadeti olsa o kul hakkını, kamu hakkını, devlet hakkını, kamu ne demek, devlet ne demek ya? Herkesin vergisi, herkesin şeyi. Bir kuruşunu ödemeden hesabımızı düzgün yapalım. E tabii ki Mevla bize bu fasıklığı sevdirmedi, günahları sevdirmedi. Kurban olduğum biz de sevmiyoruz. Ama kendimize uygun hocalar bulmayalım. Bize bu işi meşru edecek, fetva verecek, hile-i şeriye yapacak hocalar aramayalım.